Sedat Peker epeydir sessiz ama nasıl korkuyorlar biliyor musunuz? Çünkü Sedat Peker ne söylediyse bugüne kadar, ne anladı hepsi doğru kardeşim. Çatır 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 anlatıyor. Şimdi susturmak lazım. Önce gittiler yalvar yakar ya Allah aşkına. O da dedi ki olmaz. Peki gelelim özür dileyelim. Aa, gel bakalım bir özür dile. Önce Tayyip Erdoğan gitti. Özürler özürler bir de para alınacak. Şimdi e, Tayyip Erdoğan yaptı bunu. Şimdi para da geliyor. Fakat büyük ihtimalle şey istiyor ki ya arkadaş diyor yani o sende bir Süleyman diye bir adam var. Ya bize etmediği lafı bırakmadı. O da bir gelecek. Yani ben yoksa mani mani durumları biraz sıkıntıya girer. İşte gönderdiler. Gitmişken Sedat Peker şimdi diyor ki bak o kadar özür diledik. E, dünyaya da herkese rezil olmayı göze aldık. Yani haysiyetimizi falan bir kenara bıraktık. Katil dediğimiz, şerefsiz dediğimiz, darbeci dediğimiz adamlara gittik. Neden? Üç kuruş para. Ya bir de şu Peker'i ver.